Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ekranda bu Dragon Ball sandığındaki bu özel kıyafeti çıkardım. Gerçekten çok iyi ya. Gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu ben açtım. Şanslıyım, çıkardım. Sizlere de göstereceğim nasıl açıldığını. Sandıklara gelin. Ee, burada mücadele jetonu var. Onu kullanın. Ee, buradan buradaki gördüğünüz Dragon Ball özel sandık kuponu var. Onu açın. Ee, on, onu alın işte. Buradan sonra gelin. Dragon Ball Super Discovery diye bir yer var. Sandık A'ya gelin. Buradan açın. Gerçekten bana bu çıktı. Gerçekten şanslıysanız size de çıkabilir. Yani bana çıktı. Nasıl çıktı bilmiyorum. Bana şu sarı saçlı çıktı. Evet, ekranda görüyorsunuz. Çok şanslıyım gerçekten. Yani neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Yani çok şanslıyım. İnşallah size de çıkar. Bay bay.